Hadi abla yetiş.
Tamam Nisa, geliyorum, arkandayım.
Seni bekliyorum abla.
Ne yapayım, elimde değil, hızlı hareket ediyorum.
Abla bu ses ne?
Nisa koridordan geliyor.
Merak ettim, bakacağım.
Ne oluyor ya?
Abla.
Nisa ne oldu?
Yok artık. Squid Game bebeği.
Squid Game bebeği mi?
Anam. Abla Squid Game bebeği geldi.
Eyvah.
Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı ört.
Tamam.
Tabletim nerede? Heh.
Tabletim.
Nisa oyunu kapat.
Kapatmaya çalışıyorum.
Kapanmıyor bu.
Abla oyun donmuş, kapanmıyor.
Nisa geldi.
Geldi mi?
Ana kapıyı açıyor.
Ama o içeri giriyor.
Nisa ne istiyor bu ya?
Ne bileyim ben ya, ne güzel tablet oynuyorduk.
Aha Nisa kapı açıldı.
İçeri mi girecek bu?
Nisa herhalde içeri girecek.
Aa, kapı açıldı.
Ee kapı açıldı, kimse yok.
He, kapının önündeki. Kim o ya?
Ne bileyim ben, kimse görünmüyor.
Aa, kapının arkasında biri var.
Kim o Nisa, görebiliyor musun?
Şimdi göreceğim kim olduğunu.
Nisa kim o?
Ne oluyor ya? Yok artık.
Nisa bunlar ne?
Bir sürü sürpriz yumurta.
Ee bunları niye attı?
Sürpriz yumurta.
Hayır Nisa alma.
Dört tane.
Nisa hayır.
Ben birini yiyeceğim.
Hayır Nisa yeme.
Ya ne olacak ki ya?
Aa açıyor ya.
Niye bu açılmıyor?
Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu.
Heh, açıldı.
Squid Game'in olduğu yerden geldi ya.
Bir şey olmaz ya.
Açtı ya. Nisa sakın yeme.
Aa, pony çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim.
Eyvah yiyecek.
Yiyeceğim yiyeceğim abla ya.
Yedi ya.
Hmm, çok güzel.
He? Bana bir şey oluyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ben sana yeme demedim mi Nisa?
Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana?
Nisa, Squid Game bebeği oldun.
Ne oldu ya bana?
Ne yapıyorsun Nisa, yerinde duramıyorsun.
Abla şekeri yiyince böyle oldum.
Ben sana yeme demedim mi?
Abla beni geri düzelt.
Ee nasıl düzelteceğiz seni?
Ee nasıl düzeleceğim?
Nisa dur, düzelteceğim seni. Aa, burada bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba.
Abla ne buldun?
Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre.
Abla ne şifresi?
iki, altı, beş, sekiz. Nisa A V M'ye gitmemiz lazım.
Abla A V M'de ne yapacağız?
Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım.
E abla gidelim o zaman, beni eski halime çevir.
Tamam Nisa, arabayla götüreceğim seni, gel.
Tamam. Beni de beklesene ya.
Hadi Nisa gel, beni takip et.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Tamam abla. İnşallah çabuk gelir ya.
Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtaların oraya gideyim.
Ee burada şeker yok. Bunların hepsi çay, bunlar ben istemiyorum. Şu tarafa gideyim en iyisi.
Burada da, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya?
Of ya, gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır, ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır, bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki.
Burada da içecekler var. Nerede ki bu sürpriz yumurta ya?
Aa, cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa, ablam bulurum belki.
Ee, burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya?
Aa, bakalım burada ne varmış. Aa, çikolatalar var. Yok ya, ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa, şurada bir çocuk var, belki benimle oynar.
Aa, burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit.
Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil.
Aa burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada.
Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. <gasps> Sürpriz yumurta.
Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum.
Abla burada mısın? Ben buradayım, seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya.
Nisa, Nisa, sürpriz yumurtayı buldum bak.
Ver abla, yiyecek mi bunu?
Evet diyorsun, şifreyi söylüyorsun.
Yedim abla.
Şimdi bu şifreyi söyle.
İki, altı, beş, sekiz. Of be düzeldim.
Ah be Nisa.
Abla gelmişken hadi biraz alışveriş yapalım.
Evet hadi.
Abla beni nasıl kurtardın ya, harikaydın.
Bekle dediğim yerde neden beklemedin?
Abla bir sürü çocuk geldi ya, kaçtım. Aa, abla bana bunu al, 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 bunu al.
Ya keşke dönüştürmeseydim.
Abla ne varcık bu kadarcık şeyden? Bunu da al, bunu da al. Bunu... Yeter mi?
Hı? Baba duvar çatlıyor.
Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan
Baba o
Hayır baba o
geliyor.
taraftan.
taraftan geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır, buradan gelmiyor ses.
Baba o taraftan geliyor. Ha baba şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu griyle beyaz bir şey.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
Ha, Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa, Nisa kayboldu. Nisa burada mısın? Şu arabanın tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim, yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca A V M'de nerede bulacağız? Aa, A V M mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya, hayır, bu duvar çatladı. Duvar çatladı, içine girdi.
Aa, duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakalım.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya ne?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
Evet yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan giriş diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Bura mı?
Bilmiyorum ki Nisa buradan mı girdi?
Şuradan mı? Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz? Dur şuradan bakalım.
Ay baba çok yüksek.
Yok yok buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa, baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok. Bu tarafta yok.
Baba, baba dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum, gel.
Nisa'nın sesini duyuyor.
Evet.
Oh!
Ses buradan geliyor.
Buradan geldi.
Baba gel. Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinde mi girdi?
Hayır ya, burada değil. Oh.
Bak Nisan sandım.
Melisa.
Baba şuna.
Yok ya Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
Bu ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yerde buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor çabuk. Asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Gir, kapıyı ört, kapıyı ört.
En aşağıya indik.
Melisa nereye çıktık?
yirmi iki yirmi üç bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak yirmi beş D var.
Geldim geldim. yirmi beş.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttum deme sen.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Ha? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya, aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır buraya buraya. Buraya koyduk buraya.
Baba ne? Baba yok ya oradaydı.
Buraya koyduk. Hayır buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Araba nerede oğlum?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba baba.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada.
Şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak, şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Bir şey baktı sanki oradan.
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi.
Evet.
O asansörde bir şey var. Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba, yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Bitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Evet.
Yürü, boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesimi duyuyor musun?
Acaba baba öyle arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba, baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki. Araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba, araba C, C on altı idi. Burası kaç? C yirmi beş.
Baba C, baba C yirmi beş.
O yaklaşmışız. C yirmi beş yaklaşmışız.
Baba otuzlara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok.
Baba C on altı değildi.
Araba yok. Hiçbiri yok. Kayıp. Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ah dur. Melisa.
Heh.
Aa bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa. Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir...
Ha, burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet, nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba!
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum. Ya sen
Baba bir yere gitmiştim ben.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
çat, çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. Sonra her yerde böyle simsiyahtı, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri.
Evet ya.
Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel, elimi tutuyorsun.
Baba!
Bir en.
Evet, alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Baba bence hiç girişmeyelim eve.
Aa doğru söylüyorsun, biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim, gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz.
Allah.
Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim.
Ya Allah.
Boş ver, Nisa'yı bulduk artık.
Ya Allah.
Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk.
Abla herkes nereye gitti?
Nisa bilmiyorum, herkes bir anda kayboldu.
Abla karşıdan gelen ne?
Nisa Sarel.
Nereden çıktı bu?
Nisa nötronu doldur.
Ne olur abla?
Tamam. Nisa geliyor Sarel, doldur.
Benim nokta oldu abla.
Nisa harikasın. Sarel'e gününü gösterelim. Nisa benim nörf doldu.
Benimki de. Abla sonra insanları kovalıyor.
Herkesi kovalıyor Nisa.
Abla bu taraftakileri de kovalıyor. Bizi görmedi.
Evet. Nisa biz ne yapacağız? Kalıp savaşalım mı?
Vallahi abla bu tarafa doğru geliyor.
Nisa sık bakalım işe yarıyor mu?
Tamam. Yarıyor.
Oo Nisa çok iyi.
Abla Sarı bizi gördü.
Nisa şu tarafa doğru.
Anne. Abla geliyor.
Hadi Nisa gözükmememiz lazım.
Sarı nerede abla?
Nereye gitti? Orada. Nisa koş.
Ablam nerede ya? O oradaymış.
Nisa kıpırdama, bize doğru geliyor.
Abla Sarı şu çocuğun yanına gidiyor.
Ne yapacak ona?
Bilmiyorum ki yanına doğru gidiyor.
Nisa sularını kontrol et, dolu olsun.
Tamam. Abla bizim yanımıza geliyordu, vazgeçti.
Evet. Aa şimdi diğer çocuğun yanına gidiyor. Ne yapacak acaba?
Abla bizi gördü.
Ne oldu? Bismillah. Geliyor geliyor. Nisa bize doğru geliyor şimdi. Öleceğiz şimdi. Gel.
Abla geldi. Abla neredesin?
Nisa ben buradayım. Sen neredesin?
Abla ben galiba kumun içindeyim.
Ee, ben de kumun içindeyim.
Ha? Abla Sarı nerede?
Nisa bilmiyorum ki bizi buraya gömdü.
Abla! Abla kaçmanın tam zamanı.
Hadi Nisa çıkalım şuradan.
Abla benim çıkmıyor.
Of Nisa benimki de çıkmıyor ya.
Abla sarı el geliyor.
Hani nerede? Aa Nisa bu tarafa geliyor.
Kıpırdama abla, görmesin.
Nisa zaten kıpırdayamıyorum ki.
Ha doğru ya.
Ne istiyorsun be?
Evet, ne istiyorsun?
Vallahi beni kaldırma. Ne alırsam kovalarım seni.
Evet, onu kaldırma, kovalar seni. Abla benim elim çıktı, ne yapayım?
Elin çıktı mı?
Evet abla, elimi çıkardım. Ana bir tane daha çıktı.
Nisa sarı el nerede?
Abla bilmiyorum, ortada yok.
Nisa o zaman sen dışarı çıkabilirsin.
Deneyeyim. Oha ayağım çıktı. Abla galiba ben çıkıyorum.
Nisa sen çıkıyorsun. Sarı el gelmeden çık. Gel bakalım gel. Şunun tipe bak. Gel bakalım nelerle karşılaşacaksın. Yaklaş yaklaş yaklaş. Ne oldu Nisa'yı mı arıyorsun? Nerede? Ne oldu bulamıyor musun? Yerini söyleyeyim mi sana? Arkana bak.
Ne oldu?
Daha demin milleti korkutuyordun.
Bırakalım abla, böyle kalsın, hadi gidelim.